Yangınlar nerede? Yangınları öncelikle şunu söyleyelim. Meteoroloji alarm vermişti ve demişti ki bu bölgelerde Ege ve Akdeniz'de hava çok sıcak olacak. Şöyle bir Akdeniz'e bakıyoruz. Manavgat, Akseki, Aydıncık, Bozyazı, Silifke, Karaisalı, Yahyalı, Kozan ve Kadirli. Şöyle bir baktığımızda Kayseri'de, Osmaniye'de, Adana'da, Mersin'de ve Antalya'da alevler yükseliyor. O kırmızıyla biz haritanın üzerinde sizlere aktarmaya çalışıyoruz ama bu kırmızıyla ve rakamlarla ve bölgeyle göstermeye çalıştığımız yerler aslında hayatların, yaşamların olduğu yerler, şehir merkezinin olduğu yerler ve şehir merkezinde de insanlar tüm mücadelelerini yaptılar. Ne yazık ki can kayıplarımız var, ne yazık ki telef olan hayvanlar var ve ne yazık ki bölgede birçok ağaç yok oldu, çevre yok oldu. Şimdi tüm bu yangınlar Ankara'daki Yangın Merkez Yönetim Merkezi'nden takip ediliyor. Peki nasıl çalışıyor o merkez? Hemen şimdi o noktaya gidelim. Haberci arkadaşım Şahin Karamanlı bizimle birlikte. Şahin, Yangın Yönetim Merkezi'ndesin ve memleketimizin birçok noktasından ne yazık ki alevler yükseliyor.